Ninjalar adamlar geldiği gibi başta ninjalarını okuyacaksın, sonra karambole bak. Ninjalar iki ok sıkacaksınız adamların ninjalarını, sonra karambole bak. Bunu unutma. Haydi abicim bak, yaşam olan taksın. Ninjalar bak. Haydi bak, sağ taraftan iki tane ok sıktın adamların ninjalarına, sonra karambole sıkacaksın, tamam mı?
Gitme beyler, gitme beyler, gitme, gitme, gitme.
Geri gel. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Şamanlar gördüler.
Gitme kardeşim, gitme.
Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Gel geri gel. Geri gel geri gel. En ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Ninja karambole oku bak. Ninja dön karambole. Haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim. Bir tane şey vermiyorsun. Çok o karambole bak Ruş tekli vur zaten. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki ninjalar parça bir çıkar. Al o karambole. Anasını sikiyoruz.
Ya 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 ya.
Adamsınız ulan.
Adamsınız lan ya
Adamsın lan. Ulan saldırın oğlum. Vur anasını birisine yapıştır.
Alperen.
Vur oğlum. Allah sizi be.
Adamsınız oğlum adam.
Ulan adamsınız be. Adamsın lan.